Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugünkü dersimiz inşallah İsmi Azam Risalesinden Hakem ismine dair olacaktır. Cenab-ı Hak istifademizi ziyade eylesin. İsmi Azam'ın altı nurundan üçüncü nuruna işaret eden üçüncü nükte Ud'u ila sebili rabbike bil hikme ayetinin bir nüktesi ve bir ismi azam ve ismi azamın altı nurundan bir nuru olan ismi hakemin bir cilvesi Ramazan-ı Şerif'te göründü. Ona yalnız bir işaret olarak beş noktadan ibaret üçüncü nükte acele olarak yazıldı. Müsvedde halinde kaldı. otuzuncu lem'a malumunuz Eskişehir'de yazılması hasebiyle bir de Ramazan-ı Şerif'teki bu mana ile tevafuku inşallah ayrı bir şeydir yani. Üçüncü nüktenin birinci noktası, onuncu sözde işaret edildiği gibi ismi hakemin tecelli azamı şu kainatı öyle bir kitap hükmüne getirmiş ki her sayfasında yüzer kitap yazılmış ve her satırında yüzer sayfa derc edilmiş ve her kelimesinde yüzer satır mevcuttur. Ve her harfinde yüzer kelime var ve her noktasında kitabın muhtasar bir fihristeciği bulunur bir tarza getirmiştir. O kitabın sahifeleri, satırları ta noktalarına kadar yüzer cihette nakkaşını, katibini öyle vuzuhla gösteriyor ki o kitab-ı kainatın müşahedesi kendi vücudundan yüz derece daha ziyade katibinin vücudunu ve vahdetini ispat eder. Çünkü bir harf kendi vücudunu bir harf kadar ifade ettiği halde katibini bir satır kadar ifade ediyor. Evet, bu Kitab-ı Kebir'in bir sayfası zemin yüzüdür. O sayfada nebatat, hayvanat taifeleri adedince kitaplar birbiri içinde beraber bir vakitte yanlışsız, gayet mükemmel bir surette bahar mevsiminde Bu sahifenin bir satırı bir bahçedir. O bahçede bulunan çiçekler, ağaçlar, nebatlar adedince manzum kasideler beraber birbiri içinde yanlışsız yazıldığını gözümüzle görüyoruz. O satırın bir kelimesi çiçek açmış, meyve vermek üzere yaprağını vermiş bir ağaçtır. İşte bu kelime muntazam, mevzun, süslü yaprak ve çiçek ve meyveleri adedince Hakem-i Zülcelal'in meth-u senasına dair manidar fıkralardır. Güya çiçek açmış her ağaç gibi o ağaç dahi nakkaşının medihalarını teganni eden manzum bir kasidedir. Hem güya Hakem-i Zülcelal zeminin meşherinde teşhir ettiği antika ve acip eserlerine binler gözle bakmak istiyor. Hem güya o Sultan Ezeli'nin o ağaca verdiği murassa hediye ve nişanları ve formaları, hususi bayramı ve resmi küşadı olan baharda padişahın nazarını arz etmek için öyle müzeyyen, mevzun, muntazam, manidar bir şekil almış ve öyle hikmetli bir şekil verilmiştir ki her bir çiçeğinde, her bir meyvesinde, her biri içinde çok vecihler ve delillerle, birbiri içinde çok vecihler ve delillerle nakkaşının vücuduna ve esmasına şehadet ederler. Mesela her bir çiçekte, her bir meyvede bir mizan var ve o mizan bir intizam içinde ve o intizam tazelenen bir tanzim ve tevzin içinde ve o tevzin ve tanzim bir zinet ve sanat içinde ve o zinet ve sanat manidar kokular ve hikmetli tatlar içinde bulunduğundan her bir çiçek o ağacın çiçekleri adedince Hakem-i Zülcelal'e işaretler ediyor. Ve bu bir kelime olan bu ağaçta, bu harf bir harf hükmünde olan bir meyvede bulunan bir çekirdek noktası, bütün ağacın fihristesini, programını taşıyan küçük bir sandukçadır. Ve hakeza buna kıyasen kainat kitabının bütün satırları, sahifeleri böyle ismi Hakem ve Hakim'in cilvesiyle yalnız her bir sayfası değil, belki her bir satırı ve her bir kelimesi ve her bir harfi ve her bir noktası birer mucize hükmüne getirilmiştir ki bütün esbab toplansa bir noktasının nazirini getiremezler, muaraza edemezler. Evet, bu Kur'an-ı Azim-i kainatın her bir ayeti tekviniyesi, o ayetin noktaları ve hurufu adedince mucizeler gösterdiklerinden elbette serseri tesadüf, kör kuvvet, gayesiz, mizansız, şuursuz tabiat hiçbir cihetle o hakimane, basirane olan has mizana ve gayet ince intizama karışamazlar. Eğer karışsaydılar elbette karışık eseri görünecekti. Halbuki hiçbir cihette intizamsızlık müşahede olunmuyor.
Üçüncü nokta, Sani Kadir, ismi Hakem ve Hakimi ile bu alem içinde binler muntazam alemleri derc etmiştir. O alemler içinde en ziyade kainattaki hikmetlere medar ve mazhar olan insanı bir merkez, bir medar hükmünde yaratmış ve o kainat dairesinin en mühim hikmetleri ve faydaları insana bakıyor. Ve insan dairesi içinde dahi rızkı bir merkez hükmüne getirmiş, alemi insanide ekser hikmetler, maslahatlar o rızka bakar ve onunla tezahür eder. Ve insanda şuur ve rızıkta zevk vasıtası ile ismi Hakim'in cilvesi parlak bir surette görünüyor. Ve şuur-u insani vasıtasıyla keşfolunan yüzer fenlerden her bir fen ve şuur-u insani vasıtasıyla keşfolunan yüzer fenlerden her bir fen Hakem isminin bir nevide bir cilvesini tarif ediyor. Mesela tıp fenninden sorulsa, mesela tıp fenninden sual olsa bu kainat nedir? Elbette diyecek ki gayet muntazam ve mükemmel bir eczahane-i kübradır. İçinde her bir ilaç güzelce ihzar ve istif edilmiştir. Fenni kimyadan sorulsa bu küreye arz nedir? Diyecek gayet muntazam ve mükemmel bir kimyahanedir. Fenni makine diyecek hiçbir kusuru olmayan gayet mükemmel bir fabrikadır. Fenni ziraat diyecek nihayet derecede mahsuldar, her nevi hububu vaktinde yetiştiren muntazam bir tarladır ve mükemmel bir bahçedir. Fenni ticaret diyecek gayet muntazam bir sergi ve çok intizamlı bir pazar ve malları çok sanatlı bir dükkandır. Fenni iaşe diyecek gayet muntazam, bütün erzakın envaını cami bir ambardır. Fenni rızık diyecek yüz binler leziz taamlar beraber kemal intizam ile içinde pişirilen bir matbah-ı Rabbani ve bir kazan-ı Rahmanidir. Fenni askeriye diyecek ki arz bir ordugahtır. Her bahar mevsiminde yeni tahtı silaha alınmış ve zemin yüzünde çadırları kurulmuş dört yüz bin muhtelif milletler o orduda bulunduğu halde ayrı ayrı erzakları, ayrı ayrı libasları, silahları, ayrı ayrı talimatları, terhisatları, kemal intizamla hiçbirini unutmayarak ve şaşırmayarak bir tek kumandan-ı azamın emriyle, kuvvetiyle, merhametiyle, hazinesiyle gayet muntazam yapılıp idare ediliyor. Ve fenni elektrikten sorulsa bu alem nedir? Elbette diyecek bu muhteşem saray kainatın damı gayet intizamlı, mizanlı, hadsiz elektrik lambaları ile tezyin edilmiştir. Fakat o kadar harika bir intizam ve mizan iledir ki başta güneş olarak küre-i arzdan bin defa büyük o semavi lambalar mütemadiyen yandıkları halde muvazenelerini bozmuyorlar, patlak vermiyorlar, yangın çıkarmıyorlar.
Sarfiyatları hadsiz olduğu halde varidatları ve gaz yağları ve madde iştihalleri nereden geliyor? Neden tükenmiyor? Neden yanmak muvazenesi bozulmuyor? Küçük bir lamba dahi muntazam bakılmazsa söner. Kozmografyaca küreye arzdan bir milyondan ziyade büyük ve bir milyon seneden ziyade yaşayan güneşi, haşiye, acaba dünya sarayını ısındıran güneş sobasına veyahut lambasına ne kadar odun ve kömür ve gaz yağı lazım olduğu hesap edilsin. Her gün yanması için kozmografyanın sözüne bakılsa bir milyon küreyi arz kadar odun yığınları ve binler denizler kadar gaz yağı gerektir. Şimdi düşün, onu odunsuz, gazsız, daimi ışıklandıran Kadir-i Zülcelal'in haşmetine, hikmetine, kudretine güneşin zerreleri adedince Subhanallah, maşallah, barikallah de. Kozmografyaca küreye arzdan bir milyondan ziyade büyük ve bir milyon seneden ziyade yaşayan güneşi kömürsüz, yağsız yandıran, söndürmeyen Hakim-i Zülcelal'in hikmetine, kudretine bak. Subhanallah de, güneşin müddet ömründe geçen dakikaların aşiratı adedince maşallah, barekallah, la ilahe illahu söyle. Demek bu semavi lambalarda gayet harika bir intizam var ve onlara çok dikkatle bakılıyor. Güya o pek büyük ve pek çok kitle-i nariyelerin ve gayet çok kanadil-i nuriyelerin buhar kazanı ise harareti tükenmez bir cehennemdir ki onlara nursuz hararet veriyor. Ve o elektrik lambalarının makinesi ve merkezi fabrikası da merkezi fabrikası daimi bir cennettir ki onlara nur ve ışık veriyor. İsmi Hakem ve Hakim'in cilve-i azamı ile intizamla yanmakları devam ediyor. Ve hakeza. Bunlara kıyasen yüzer fennin her birisinin kat'i şehadetiyle, bunlara kıyasen yüzer fenlerin her birisinin kat'i şehadetiyle noksansız bir intizam-ı ekmel içinde hadsiz hikmetler, maslahatlarla bu kainat tezyin edilmiştir. Ve o harika ve ihatalı hikmetle mecmu kainata verdiği intizam ve hikmetleri en küçük bir zihayat ve bir çekirdekte küçük bir mikyasta derc etmiştir. Ve malum ve bedihidir ki intizam ile gayeleri ve hikmetleri ve faydaları takip etmek, ihtiyar ile, irade ile, kast ile, meşiyet ile olabilir, başka olamaz. İhtiyarsız, iradesiz, kasıtsız, şuursuz esbab ve tabiatın işi olmadığı gibi müdahaleleri dahi olamaz. Demek bu kainatın bütün mevcudatındaki hadsiz intizamat ve hikmetleriyle iktiza ettikleri ve gösterdikleri bir fail-i muhtarı, bir sani hakimi bilmemek veya inkar etmek ne kadar acip bir cehalet ve divanelik olduğu tarif edilmez. Evet, dünyada en ziyade hayret edilecek bir şey varsa o da bu inkardır. Çünkü kainatın mevcudatındaki hadsiz intizamat ve hikmetleriyle vücut ve vahdetine şahitler bulunduğu halde onu görmemek, bilmemek ne derece körlük ve cehalet olduğunu en kör cahil de anlar. Hatta diyebilirim ki ehli küfrün içinde kainatın vücudunu inkar ettiklerinden ahmak zannedilen sofestailer en akıllılarıdır. Çünkü kainatın vücudunu kabul etmekle Allah'a ve Halık'ına inanmamak kabil ve mümkün olmadığından kainatı inkara başladılar. Kendilerini de inkar ettiler. Hiçbir şey yok diyerek akıldan istifa ederek akıl perdesi altında sair münkirlerin hadsiz akılsızlıklarından kurtulup bir derece akla yanaştılar. İkinci mesele, ismi Hakem ve Hakim bedahet derecesinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletine delalet ve istilzam ediyor denilebilir. İsmi Hakem ve Hakim bedahet derecesinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletine, peygamberliğine delalet ve istilzam ediyor denilebilir. Evet, madem gayet manidar bir kitap, onu ders verecek bir muallim ister ve gayet güzel bir cemal kendini görecek ve gösterecek bir ayna iktiza eder ve gayet kemalde bir sanat, teşhirci bir dellal ister. Elbette her bir harfinde yüzer manalar, hikmetler bulunan bu kitab-ı kebir-i kainatın muhatabı olan nev-i insan içinde elbette bir rehber-i ekmel, bir muallim-i ekber bulunacak. Ta ki o kitapta bulunan kutsi ve hakiki hikmetleri ders verecek, belki kainattaki hikmetlerin vücudunu bildirecek, belki kainatın hılkatındaki makasıd-ı Rabbaniye'nin zuhuruna, belki husulüne vesile olacak ve umum kainatta Halık tarafından gayet ehemmiyetle izharını irade ettiği kemal-i sanatını, cemal-i esmasını bildirecek, aynedarlık edecek ve o Halık bütün mevcudatla kendini sevdirmek ve zişuur mahluklarından mukabele istediğinden o zişuurların namına birisi o geniş tezahürat-ı rububiyete karşı geniş bir ubudiyet ile mukabele edip ber ve bahri cezbeye getirecek, karaları ve denizleri cezbeye getirecek, semavat ve arzı çınlatacak bir velvele-i teşhir ve takdis ile o zişuurların nazarını o sanatların saniyine çevirecek.
ve kutsi dersler ve talimatla bütün ehli aklın kulaklarını kendine çevirecek bir Kur'an-ı Azimuşşan'la o sani hakemi hakimin makasıd-ı ilahiyesini en güzel bir surette gösterecek ve bütün hikmetlerinin tezahürüne ve tezahürat-ı cemaliye ve celaliyesine karşı en ekmel bir mukabele edecek bir zat, güneşin vücudu gibi bu kainata lazımdır, zaruridir. Ve öyle eden ve en ekmel bir surette o vazifeleri yapan bil müşahede Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dır. Öyleyse güneş ziyayı, ziya gündüzü istilzam ettiği derecede kainattaki hikmetler Risalet-i Ahmediye'yi istilzam eder. Evet, nasıl ki ismi Hakem ve Hakim'in cilve-i azamı ile azami derecede Risalet-i Ahmediye iktiza ediyor, öyle de Esma-i Hüsna'dan Allah, Rahman, Rahim, Vedud, Mün'im, Kerim, Cemil, Rab gibi çok isimlerin her biri kainatta görünen bir cilve-i azamla azami derecede ve, ve mertebe-i kat'iyette Risalet-i Ahmediye istilzam ederler. Mesela ismi Rahman'ın cilvesi olan Rahmet-i Vasi'a o rahmeten lil alemin ile tezahür eder. Ve ismi Vedud'un cilvesi olan Tahabbüb-i ilahi ve Taarruf-u Rabbani o Habibi Rabbul Alemin ile netice verir ve mukabele görür. Ve ismi Cemil'in bir cilvesi olan bütün cemaller, yani cemali zat, cemali esma, cemali sanat, cemali mesnuat o ayne ile o ayne-i Ahmediye'de görülür ve gösterilir. Ve haşmet-i rububiyet ve saltanat-ı uluhiyetin cilveleri dahi o dellal-ı saltanat-ı rububiyet olan Zat-ı Ahmediye'nin risaletiyle bilinir, görünür, anlaşılır, tasdik edilir. Ve hakeza bu misaller gibi ekser Esma-i Hüsna'nın her biri Risalet-i Ahmediye'ye birer parlak bürhandır. Elhasıl madem kainat mevcuttur ve inkar edilmiyor, elbette kainatın renkleri, zinetleri, ışıkları, ziyaları, sanatları, hayatları, rabıtaları hükmünde olan hikmet, inayet, rahmet, cemal, nizam, mizan, zinet gibi meşhut hakikatler hiçbir cihetle inkar edilmez. Madem bu sıfatların, fiillerin inkarı mümkün değildir, elbette o sıfatların mevsufu ve o fiillerin faili ve o ziyaların güneşi olan Zat-ı Vacib-ül Vücud, Hakim, Kerim, Rahim, Cemil, Hakem, Adl dahi hiçbir cihetle inkar edilmez ve inkarı kabil olmaz. Ve elbette o sıfatların ve o fiillerin medarı zuhurları, belki medarı kemalleri, belki medarı tahakkukları olan rehber-i ekber ve muallim-i ekmel ve dellal-ı azam ve tılsım-ı kainatın keşşafı ve ayne-i samedani ve Habibi Rahmani olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın risaleti hiçbir cihetle inkar edilmez.
Alemi hakikatin ve hakikati kainatın ziyaları gibi bunun risaleti dahi kainatın en parlak bir ziyasıdır. Aleyhi ve ala alihi ve sahbihi es-salatu vesselamu bi'adedi aşiratil eyyami ve zerratil anam. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum elhamdülillahi rabbil alemin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yes'elûneke anil enfâl. Kulil enfâlu lillahi ve'r-rasûl. Fettekullâhe ve aslihû zâte beynikum ve atî'ullâhe ve rasûlehu in kuntum mu'minin. İnnemel mu'minûnellezîne izâ zukirallâhu vecilet kulûbuhum vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Ellezîne yukîmûnes-salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Ulâike humul mu'minûne hakkan. Lehum derecatun inde rabbihim ve mağfiretun ve rizqun kerim. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme bihakkil Kur'an ve bihakkı men unzile aleyhil Kur'an. Nevvir kulubena binuril Kur'an. Vec'alil Kur'ane şifaen lena min kulli dâin ve munisen lena fi hayatina ve ba'de mematina. Vec'alhu lena fid dünya qarina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve alas sirati nura ve minen nari sitran ve hicaba ve ilel hayrati kulliha delilen ve imama. Bifadlike ve cudike ve keramike ve ihsanike ve rahmetike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ve salli ve sellim ala men enzelte aleyhil Kur'an ve erseltehu rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi salaten turdike ve turdiha ve terda biha anna ya rabbel alemin. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Okumuş olduğumuz aşr-ı şerifi, hatm-ı şerifleri, evrad-ı ezkarı ve tesbihatları ahsen-i surette kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hasıl olan ecir ve sevabı evvelen bizzat fahri kainat, Sultanül Enbiya Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin aziz, şerif, latif ve pak ruhu tayyibelerine hediye eyledik vasıl eyle ya Rabbi. Umum Peygamberan-ı İzam Hazaratının ervah-ı tayyibelerine de hediye eyledik vasıl eyle ya Rabbi. Hulefâ-i Raşidin, aşere-i mübeşşere, ezvac-ı tahirat, ensar ve muhacirin, tabi'in tebe-i tabi'in, eimme-i müçtehidin, ulema ve evliyaullah'ın Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn hazaratının da ervah-ı tayyibelerine hediye eyledik vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ve hasaten Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin ve Dar-ı Beka'ya irtihal etmiş Risale-i Nur talebelerinin ervah-ı tayyibelerine hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hususan merhum Mustafa Eker, Emin Gökkaya, Hamza Özkan'ın, merhume Fatma Gökkaya, Nazire Kestel, Esma Yıldırım'ın da ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbe semavati vel aradin, Kur'an-ı Azimuşşan'ın feyzi ve bereketiyle bu hatmi şerifi okuyanların, hazır cemaatimizin ve bilcümle ümmeti Muhammed'in geçmişlerine rahmet ve mağfiret, kendilerine sıhhat ve selamet, maddi ve manevi hastalıklarına şifa, ömürlerine bereket, rızıklarına vüs'at, borçlarına eda, evlad-ı iyallerine iki cihanda saadetler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rab, kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et, emanetini kabzetmek zamanına kadar emanetinde emin kıl. Amin. Elfu elfi amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.